Telling me to dance, taking a chance.
Vize Center Polonya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Polonya vize ücretleri: turistik vize, ticari vize, kısa süreli eğitim vizesi, transit geçiş vizesi, aile ve arkadaş ziyareti vizesi 99 dolar olarak belirlenmiştir. 6-12 yaş arası çocuklara özel vize 45 dolar, 0-6 yaş arası çocuklara özel vize ücretsiz olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.